Gidin bakalım, gidin. Gidin de biraz burnunuz sürtülsün. Oh anam of.
Ay, nasıl da herkes hamsi balığı gibi oltaya geldi de. Ağam da ses etmedi ama içi gitti içi.
Ayşe, strateji, mutratezi anda kapının önüne kadar geldik. Şimdi ne yapacağız canım?
Bilmem.
Ne demek bilmem.
Ha, ben buraya kadar düşündüm. Bitti bende strateji bu kadar.
Möhteber abla, ha bu ambar faresi bizimle dalga mı geçiyor?
Ben ama bunun lafıyla iş yapılmaz dedim değil mi? Kör Hasan'ın eşeği gibi depti bizi.
Ne edeceğiz şimdi? Ay geri de dönemeyiz artık.
Ha, ne edecek? Geri dönemeyiz.
Ben kardeşlerimin yanına gideceğim.
Ay. Ha buradan Artvin ne kadardır?
1040 kilometre.
Kız sen nereden biliyorsun benim evimin kilometresini?
Ya Asiye ağam seni almaya gelmeden önce biz de kendi çapımızda bir piyasa çalışması yaptık herhalde.
He, de haydi canım o zaman. Senin de buradan Halep'e kadar yolun epey bir uzundur. Haydi yallah yallah.
Yok, ben hayatta Ayşe ağasının konağını bıraktı geldi dedirtmem.
Uy, sen dedirtmezsen ben hiç dedirtmem.
Nereye gidecek? Muhteber abla.
He.
Sen şimdi duran günlere gidiyorsun öyle mi?
He.
Ya biz de şunun şurasında kader ortağı sayılırız.
O kız öldü, ortaklık bitti Ayşe.
Şşt! Ya böyle yok. Ne biçim laf o, ağzından yel alsın ya ablam. Ablam ben diyorum ki hep beraber gidek. Gül gibi geçiniriz ha.
Ayşe.
Ablam.
Kız ben sizin ananız mıyım? He. Yani baba evine ben kumalarımla mı gideceğim? Ya de git Ayşe ya. Tövbe yarabbim ya.
E biz ne edeceğiz?
Ay kendi başınızın çaresine bakıverin canım benim.